Yola çıkabilirsiniz. Limanda sizi bekleyen bir tekne olacak. Tekneyle Midilli'ye geçeceksiniz. Orada da uçağınız hazır.
Riskli bütün evrakları eve getirdik efendim. Artık güvendeyiz.
Dışarıda bu adamlar olduğu sürece hiçbirimiz güvende değiliz. Her şeyi yakıp yıkın. Hadi durmayın.
Efendim bütün kayıtlarımız burada. Eğer bu evrakları yok edersek...
Bana bak. Bütün bu evrakları yok edin dedim. Eğer onları yok edemezseniz bu adamlar beni yok edecek.
Evinizi resmi olarak arayamazlar diye ben bütün evrakları buraya getirmiştim.
Resmi ya da gayri resmi. Bu adamların arayamayacağı hiçbir yer yok. Hadi durmayın. Buradan başlayın. Bütün dosyaları yok edin. İnterneti, bilgisayardaki bütün kayıtları silin. Sıkıntı yaratacak hiçbir belge kalmasın ortalıkta. Unutmayın. Ben devletine bağlı saygın bir iş adamıyım.
Anladım efendim.
Beni sorarlarsa yurt dışına çıktığımı ve ne zaman döneceğimi bilmediğinizi söyleyin. O sırada buradan gerekenleri alıp gitmiş olacağım.
Tamam efendim.
Ha, kasayı arayın. Çantayı tekneye getirsin. Bu adamlar her yeri arayabilirler. Onu burada bırakamam. Yanıma almam gerekiyor. Anlaşıldı mı?
Arıyorum efendim.
Güzel.
Dayı.
Hı.
Ben derim ki biz fazla uzatmadan önden selamünaleyküm diyelim, girelim içeri.
Murat'ım ben senin selamlarını çok iyi biliyorum. Çok gürültülü olur.
Nereden gireceğiz peki?
Helal olsun bize ya. Bu kadar zaman şuraya girecek bir delik bulamadık.
Söylüyorum sana işte. Biz zaten nereden girersek girelim kıyamet kopmayacak.
Hayırlısıyla bir girelim de ondan sonra kıyamet kopsun.
Kuş yuvadan uçtu.
O zaman vakit tamam. Allah yardımcımız olsun.
Cümlemize. Hadi.
Bak. Sessizce halledilebiliyormuş. Sessiz olunca ben hiçbir şey anlamıyorum ki. Bağır o zaman. Bağırma. Ya yürü.
Acele etmeliyiz.
At silahını.
Silah namustur koçum. Atacak olsak elimize almazdık.
At lan silahını.
Al. Sen de ses yaptın işte dayı.
Hadi koç yiğit hadi.
Çabuk, çabuk. Hepsini.
Dur dur! Geç şöyle!
Kıpırdayanı ben yakarım.
Gitmek için hazırız. Dilerseniz yola çıkabiliriz efendim.
Hayır. Birini bekliyorum.
Efendim Mesut Güvener'i buldum. Şu anda size gönderdiğim adreste arkadaşlarım da evine girdi.
Fazla vaktim yok. Hemen işlemlere başlayalım.
Hemen başlayalım.
İçindeki her şeyi çipe kaydet ve sonra bilgisayarı sil.
Anlaşıldı.
Kudret, neredesin şerefsiz? Bu saate kadar arayacaktı sözde.
Aramayacak demek ki abi.
Kavuştun mu kızına Kor Yakup? Tamam. Biz hastaneye geçiyoruz. Orada görüşürüz.
Dayı.
Hadi gidelim.